İşletme genelinde hoşuna gitmeyen şeyler nedir mesela? Sağmal sürüde gebelik oranı kaç? Düzenlemeniz oldu mu yoksa sadece e, üremeye yönelik düzenlemeler mi yaptınız? İstiyorum. Fabrika bir standart bir süt yemi miydi? Sevgili yetiştiriciler tekrar merhaba. E, Aydın Efeler'e bağlı Şahnalı Köy mü diyoruz buraya?
Şahnalı. Şahnalı Mahallesi.
Şahnalı Köyü ve Şahnalı Mahallesi'ndeyiz. Burada e, Alp Organik, Alpler Organik ama aynı zamanda bir Alpler Ziraat Aletleri de var.
Alpler Organik. Alpler Ziraat Aletleri. Evet.
Ee, yanımda da bu işletmenin yöneticisi Murat Arda var, değil mi?
Yani. Evet. Evet hocam.
Nasılsın Murat, iyisin?
İyiyim, sağ olun hocam. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Murat e, şey, e, kendini biraz tanıtır mısın? E, nereden mezunsun, nerelisin?
Evet. Aslen Aydın Efeler Dalama Mahallesi'ndeniz.
Ha, merkezden, buradansın.
Aynen. Evet.
Tamam.
Ee, iki bin on altıda Ziraat Fakültesinden Adnan Menderes Ziraat Fakültesi Zootekni bölümünden mezun oldum.
Çok güzel. Evet.
iki bin on altı e, Kasım ayında Alpler Organik'te çalışmaya başladım. Daha sonra işte burada devam ediyoruz hocam.
Peki sen çalışmaya başladığında burası bu halde miydi yoksa veya burada mesela kaç baş hayvan var şu an burada?
Şu an ortalama iki yüz hayvanımız var.
Toplam buzağısıyla beraber.
yüz, evet. Evet.
Evet.
Ee, tabii biz burada erkek hayvanların hepsini ayrıca besi işletmemiz var. Oraya gönderiyoruz.
Ha, o yüzden iki yüz gözüküyor.
Aha.
Erkekler de olsa belki iki yüz elli üç yüz diyeceksin.
Aynen burada tabii erkekleri e, burada dört aylık oldu mu daha sonra biz besiye ayrı bir işletmeye gönderiyoruz.
Hmm. Evet. Evet.
Burada sadece diş hayvanlarımız kalıyor. Tabii burada ilk başta başladığımızda altmış beş sağmal vardı. Şu an yüz on civarı bir sağmalımız var.
Sağmalı.
yüz yüz on civarı. Şu an devam ediyoruz işte.
Bu şekilde daha büyütmeyi düşünüyor mu Alpler Organik yoksa böyle mi?
Aynen. Yani hedefimiz bir dört yıl içinde yüz elli sağmala ulaştıktan sonra gebe düve satma hedefimiz var.
Ha, etrafa.
Aynen.
E zaten o hedefe de yaklaşmış gibi duruyorsunuz sayı olarak.
Aynen. Aynen. Aynen.
Yakınlamışsınız çok.
Evet.
E, bu zaman içerisinde mesela iki bin on altı, şimdi iki bin yirmi bir yılındayız.
Evet.
Tabii her işletmenin kendine göre sorunlar oluyor ama e, işletme genelinde mesela böyle hoşuna gitmeyen şeyler nedir mesela? Şu sorunu ben sevmiyorum, bu çıkıyor.
İşletmelerde en önemli olan buzağı. Yani yılda bir buzağı alabildiğimiz bizim için kar.
Evet. Ha.
Döl tutma problemimiz vardı. Bunu da e, şeyle, e, yeni bir düzenlemeyle toparladık gibi duruyor.
Evet. Diye düşünüyorsunuz.
Evet.
Peki nasıl bir döl tutma probleminiz vardı? Yani ne oluyordu? Mesela hayvanlar kızgınlık mı göstermiyordu?
Yani kızgınlık göstermeyen hayvanlarımız da oluyordu. Bunun yanında bizim e, gebelik kontrolünde şeyden e, gebe kalmayan hayvanlarımız da oluyordu. Kızgınlık oluyordu ama tohumlama sonrası da, evet aynen.
Yani to- her şey normal. Evet, her şey normal.
Tohumlama sonrası da şey oluyordu yani.
Gebe kalmayan hayvanlarımız oluyordu.
Sonra ne yaptınız?
Daha sonra biraz daha profesyonel bir destek aldık. Yavaş yavaş adım adım profesyonelleşmeye geçiyoruz zaten.
Hmm. Evet.
Ee, o sağ olsun gelen aynen, aynen uzman abilerimiz sayesinde şu an toparladık durumu.
Uzman, uzman bir arkadaş geldi herhalde bu konuda. Evet.
Çok şükür gebeliğimiz de düzgün. Buzağlarda toparlamaya başladı.
Şu an sağmal sürüde gebelik oranı kaç?
Şu an sağmal sürüde yüzde altmış gebeliğimiz var.
Hmm.
Yanlış hatırlamıyorum.
Kuruda hayvan var mı?
Kuruda on beş hayvanımız var.
Şey, ilk defa doğuracakları saymazsak on beş mi?
Tabii ilk defa doğuracakları sayarsak on üç hayvanımız var.
on üç. Ha, o zaman iki tane düvede, düveden gelme var.
Aynen. İki tane düvelerimizden var. Aynen.
Demek ki on üç yüzde elli gebe, yüzde elli dedin. Sağmal sürünün yüzde ellisi gebe değil mi?
Yüz, yüzde altmışı.
Bir şey, pardon yüzde altmışı.
Evet.
Onları dahil edersek biraz daha yukarıya gidebilir. Bu altmış beş altmış sekizlere gelebilir.
Tabii ki. Aynen öyle.
Bu da Türkiye şartları için oldukça iyi bir şey e, pozisyon.
Tabii ki. Aynen. Evet.
Genellikle bizim Türkiye'de gördüğümüz kuru dahil, kurudaki hayvanlar dahil yüzde ellilik bir gebelik görüyoruz. Orada iyi sayılabilecek yerlerde ama kötü yerlerde de yüzde otuz sekizlere kadar düşüyor.
Aynen. Evet.
E, bunu görüyoruz. Tabii e, siz mutlaka bunu hani çözmeyle, peki, peki bu gebeliği çözerken, gebelik sorununu çözerken beslenmeyle ilgili bir düzenlemeniz oldu mu yoksa sadece e, diğer doğrudan e, üremeye yönelik düzenlemeler mi yaptınız?
Ya burada en önemli olan, evet.
Mesela senkronizasyon olabilir, zamanlama olabilir.
Zamanlama da var tabii ki ama burada en önemli olan öncelikle besleme.
Ya beslemede mi sorun olduğunu, olduğunu söyledin?
Sonuçta tabii ki beslemede sorun olduğunu düşündük. Onu beslemeyle işte düzenledikten sonra daha önceden bizim direkt fabrika yemi, yani bildiğimiz fabrika yemi, aynen.
Ne yaptınız? Hı. İsim vermeden yalnız, hani ne olur ne olmaz. Evet, evet,
Fabrika yemi, bir de elimizde olan silaj, yonca, saman, arpa otu, hasıl otu, bunlarla besleme yapıyorduk.
evet, evet.
Tabii daha sonrasında gelen profesyonel abilerimiz sağ olsun, e, vitamin, mineral, ne bileyim toksin bağlayıcılar olsun, katkılar.
Hı. Katkılar koydunuz. Evet.
Ondan sonra işte biz dışarıdan artı olarak mesela hiç mısır filek kullanmazdık biz.
Hı.
Direkt fabrika yemi kullanırdık. Onlara başladık.
Tamam. Ee, ben bir şey daha sormak istiyorum.
O şekilde.
Fabrika yemi standart bir süt yemi miydi? Mesela özel çiftlik yemleri oluyor şimdi günümüzde.
Özel çiftlik yemi, aynen.
Tahıl, tahıl oranı çok, soya küspesi çok örneğin.
Evet.
O zaman için, o zamandan bahsediyor.
Kullandığımız, evet. Yüksek verimli gruplarda, grupta kullandığımız o gün için çiftlik, özel çiftlik yemiydi.
Çiftlik yemiydi.
yirmi dört protein bir yemdi.
Hmm.
Ee, şeylerde de kullandığımız yirmi protein, on dokuz protein düşük verimlerde kullandığımız yemdi.
E, peki sonradan gebeliği artırmak için bu yirmi dört proteinli yemi değiş mi değiştirdiniz yoksa bu yeme ilave mısır mı vermeye başladınız?
Yemi değiştirdik. Şu an sadece yirmi bir protein yem kullanıyoruz ama bunun yanında e, konsantre yemler kullanmaya başladık.
Mesela
E, soya konsantresi olan bir yemimiz var.
ha, soya küspesi gibi kullanıyorsunuz.
Yani konsantre değil aslında bu da e, yüzdelik olarak içinde soya yoğun yemde.
Yüksek, evet.
Ondan sonra bir yemimiz var. İçinde enerji içeriği yüksek, bypass yağı falan yüksek içinde.
Yani rasyonu komple güçlendirdiniz.
O şekilde. Aynen, aynen. Biraz daha güçlendim.
Hem protein yönünden hem enerji yönünden.
Evet. Aynen.
Ben o zaman biraz yetiştiricilere de açıklama yapayım.
Tabii ki.
Sizin yaptığınız işlerle ilgili.
Aynen.
Ben kendi fikrimi de e, söyleyeyim. Sevgili yetiştiriciler, üreme bu ülkenin en önemli sorunu. Bizim gittiğimiz her yerde, her hayvancılık işletmesinde mutlaka üremeyle ilgili bir sorun yaşanıyor. Ama bundan beş yıl önce, on yıl önce çok daha kötüydü üreme sorunları. E, sonradan üremenin e, hayvan yetiştiriciliğinde veya hayvancılık işletmelerinde en önemli unsurlardan biri olduğu ortaya konunca veya biz fark edince veya işletme sahipleri fark edince üremeye yönelik adımlar atılmaya başlandı. Bugün Türkiye'de şükürler olsun kontrollü işletmelerde aynı burası gibi yüzde ellinin üzerinde gebelik oranları var artık. Yani sorduğumuz zaman gebelik oranı ne diyoruz soruyor sağmal sürülerin. Ben son birkaç zamandır artık bunu yüzde elliden aşağıya düşün, e, duymuyorum ve nitekim Murat e, Bey de, Murat Arda da bize yüzde altmış olduğunu söyledi ama kendileri de gebelikte zamanında so- sorun yaşamışlar ve bu sorunun da ana nedeninin e, yaptıkları tohumlama veya işte ne bileyim sperm atma uygulamalarından ziyade biraz beslenmeyle, değil mi?
Evet.
Yanlış söylemiyorum.
Tabii ki. Doğru.
İlgili olduğunu düşünüyorlar ve e, şöyle yapmışlar anlayabildiğim kadarıyla rasyonu enerjice güçlendirmişler. Biraz daha kaliteli protein kaynakları, değil mi?
Evet.
Kullanmışlar. E, enerji üremede, özellikle kızgınlık göstermede veya kızgınlığı normal gösteriyor gibi gözüken hayvanlarda en önemli faktördür. Enerji eksikliği sperma ile yumurtanın e, fekondasyon dediğimiz, yani birbirleriyle tutunmasına veya çiftleşmesine engel olan bir faktördür. E, kızgınlığın güç, zayıf seyretmesine neden oluyor. Özellikle kırsal kesimde biz bunu çok yaşıyoruz. E, insanlar özellikle bugünlerde e, mera var, yeşil ot çıkmış. E, kesif yemden tasarruf etmek için e, sadece ben diyor ota yaydım diyor. E, ama diyor kızgınlıklar durdu diyor. Az önce bununla ilgili bir soru geldi mesela telefonuma. Hemen cevapladım. E, diyor ki daha önceden sekiz on kilo kesif yem veriyordum. Şimdi yeşil ot çıkınca ben bunu günlük dört kiloya düşürdüm. Ama hayvanlarım kızgınlık göstermez oldu diyor. Ne, ne demek yani? Kaba yem ağırlıklı beslemeye başlamış. Tabii tasarruf amacıyla yapıyor bunu. Ama bir yandan da bunu yaparken de enerji eksikliği ortaya çıktığı için e, hayvanlar kızgınlık göstermiyor. Kızgınlık göstermeyen hayvanlardaki bizim ilk müdahalemiz e, eğer yumurtalıklarda kist veya benzeri sıkıntılı durumlar yoksa rasyonun enerjisini yükseltmek yönlü olmalıdır. Rasyonun enerjisini yükseltmek yönlü e, uygulamalarda da özellikle mısır, arpa gibi tahıl miktarlarını, e, ham madde miktarlarını artırmak, Eğer bunlar kafi gelmiyorsa Murat'ın da söylediği gibi bir miktar bypass yağı ilave etmek e, bu sorunun çözümüne bize e, katkı sağlıyor. Protein kalitesi üremede çok önemli mi? Aslında üremede bu kadar önemli değil protein kalitesi. Proteinin çok aşırı verilmesi üremede olumsuz etki yapıyor. yapıyor. Proteinin çok düşük verilmesi de olumsuz etki yapıyor. Ama protein diyelim ki azot bakımından yeterli seviyede verildi ama amino asit kalitesi biraz düşük. Bu o kadar üremede etkili değil. Fakat Murat Beyler e, soya içeren ürünleri de rasyona koyduklarını söylüyorlar. Protein kalitesini artırdıklarını söylüyorlar. Bu belki üremeye katkı sağlamamıştır ama süt verimine belki katkı sağlamıştır, bilmiyorum.
Aynen. Tabii.
Öyle bir durum gerçekleşmiş olabilir. Ee, var mı bir ilave edeceğim bir şey?
Yok. Yok şu anda yani dediğiniz aynı şekilde.
Böyle devam ediyoruz diyorsunuz.
Devam ediyoruz.
Peki kaliteli kabayım dediniz. Siz mesela ne buluyorsunuz kendinize kaliteli kabayım?
Biz kaba yemimizin yüzde yüzünü kendimiz üretiyoruz fazlasıyla.
Nedir bunlar sizdekiler?
Bizde ne var? Ee, buğday hasılı var.
Güzel.
Arpa hasılı var.
Evet.
Yem bezelyesiyle tritikale karışımı ekiyoruz. O var.
Hmm.
Ayrıca kendi yoncamız var yine kendi depomuzda. Kendimiz üretiyoruz.
Bunlar hep sizin kendi bahçeler, şey tarlalarınızda.
Tabii komple kendi arazimizden üretiyoruz.
Evet.
Hani bu yönde ne kadar kaliteli kaba yem olursa o kadar da fabrika yeminden tasarruf sağlanıyor.
Tasarruf ediyorsunuz.
Aynen.
Silaj ne yapıyorsunuz? Mısır silajını
Silajı da komple kendi arazimizden, kendi kontrolümüzde komple kendimiz üretiyoruz.
temin ediyorsunuz. Evet.
Yani e, kaliteli tohumlar seçmeye çalışıyoruz.
Bol taneli mi silaj?
Yani taneli, bizim silaj taneli ama e, ez, e, bu silajın ezilmesi önemli olan, patlatması önemli olan.
Patlatma. Ha, evet.
Çünkü silajda geldi, e, mısır tanesi var ama mısırın tanesi ezilmedikten sonra hayvan da rumende sindiremiyor bunu.
E çıkıyor olduğu gibi.
Aynen. Olduğu gibi çıkarıyor yani. Verdiğimiz herhangi bir samandan farkı kalmıyor. Onun da hani düzgün bir şekilde aynen ot silajı oluyor.
Ot silajı oluyor yani. Mısır silajı işi bitiyor, ot silajı oluyor.
Mısır silajı aynen.
Evet, doğru. Doğru.
Kaba yem, normal bir kaba yemden farkı kalmıyor yani. Bunların da aslında dikkat edilmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Peki, sohbet için çok teşekkür ediyoruz.
Evet, ben teşekkür ederim.
Ee, sevgili yetiştiriciler, bir başka işletmede, bir başka konuda görüşmek üzere. Biz Murat Bey'e, e, işletmesine, kendisine başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.